Herkese merhabalar. Yepyeni bir New State Mobile videosuyla karşınızdayım. Dün New State'in ikinci yaşını kutladık. Bugün de üçüncü yaşından bir gün çaldık. Hayırlısı olsun, nasip kısmet böyle şeyler bilirsiniz. Ama size muhteşem bir video ile geldim. Ya eminim bu kadar muhabbet, bu kadar oyunu umursamadan bu kadar güzel bir oyun bir daha göremeyeceksiniz. Çok iddialı konuştuğuma bakmayın. Gerçekten video öyle. İzlediğiniz zaman başından sonuna kadar izleyin, anlayacaksınız. Ya her saniye adam gülüp de eğlenip de adam vuramaz ya. Gerçekten <laughs> söylüyorum. Bu hikayede yanan Emre oldu bu arada. Yani Blue Ares. Geçmiş olsun, yapacak bir şey yok. Ben mi yanayım? Ha? Ben mi yanayım? Neyse, laf uzatmadan videomuza geçelim. Sizlerden küçük bir isteğim var tabii ki. Her zamanki her videoda olduğu gibi. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve her attığım videolardan anında haberdar olmak için tüm bildirimini açabilirsiniz. Bildirim gelir, tıklarsınız. Okuldan gelirsiniz, yemek zamanı. Canınız sıkılır, alın size video. Tertemiz. Tabii size kalmış ama bana kalırsa abone olun. Tümünü açın. Şimdi videomuza geçelim. Herkese iyi seyirler diliyorum. Kendinize iyi bakın.
Aa, araba gidiyor.
Araba.
Nerede? Sol sağ.
Direkt önümüze çıkacak.
Dümdüz sol düz boş.
Buradan devam et.
Ne oluyor abi?
Ateş!
Tekerleklerimi oynasak oynamayalım. Canı yok.
Ya beni bitirdi.
Ulan başka adam var.
Adam gözümüzün önünde beni bitirdi ya lan.
Abi arka piyasaya sonradan çıktı.
Yazıklar olsun.
Yok abi nasıl bir smoke attı önümü göremiyorum.
Bagi. Bizim Toros çalışırsana. Nasıl kaçtı?
Bizim Toros gitti.
Nasıl kaçtı?
Bizim Toros mu? Bizde Toros yok ki abi.
Adamın ismi Maldiv.
Yami işte. Maldivler.
Kerem inşallah benim lootumu ellememişsindir.
Yatın kalkın
Aa, seninkine de bakmışım abi azıcık.
Bıçaklarım seni.
arka tarafa döndüm. Yoksa var ya.
Adam gözünüzün önünde beni vurdu ya.
Ne yapayım oğlum?
Ne biçim takımsınız lan siz? Adam beni orada dövdü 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 duvara attı. Dövdü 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 duvara attı.
Dovdi dovdi.
Lan hiçbiriniz demediniz ki. Biz aynı yerde değil miyiz be? Ne? Biz aynı yerde değil miyiz?
Tarihi eserle adamı öldürtüyorsunuz bana ya.
<laughs>
Tarih ne lan?
Emre abi.
Koşan mı var?
Uzaktan sağ köşe kollarından adam yattı şu tarafı da abi. Bak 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 psikopata bak bize bakıyor. Burak abi şuna baksana. Çok tehlikeli bu.
Orada mı o? Gidiyorum ben ona.
Bak nasıl bekliyor bak.
Ama benim 4x'imi kim çaldı?
DSR'ymiş ya o. <laughs> Allah'ım yarabbim psikopat ya.
Benim enerjim hepsini çalmışsın ya. Lanet olsun.
Enerji.
Ben olacağım.
Araba geliyor Emre abi.
Nereden geliyor?
Şurada.
Çalıştırdım gidiyorum, devam ediyorum.
Araba nerede?
La o azaldı.
Lan 4x takılı kalmış.
Nerede araba? Kerem infolasana.
Önümüzde kanka.
Önümüzden gidiyor şu an.
Ne tarafa gidiyor?
Büyük Tokyo'ya doğru gidiyor.
Okul arkası.
La Büyük Tokyo çattı adam var.
O adam ölmedi ben öldüm. Canı sıfır var ya. Abi beni alsana.
Gel Kerem. Gel gel bana doğru gel. Bomba atar atar. Büyük Tokyo'da adam var. Bırak.
Büyük Toki'de gidin canı sıfır.
Sen de onda. Sakin. Tamam.
Bak şu psikopatın canı yok var ya.
Öyle lan sana. İşte takım ruhu.
Bizim arabamız da patladı.
Benim Mac de mi gitti?
Lan arka. Yok. Önüm var.
Arka mı?
Gene var.
Ön?
Ön mü arka mı?
Ön ön. Önünde nereden sıktığını görmedim.
Nerede?
Şu Toki'de %100.
Oğlum Toki'yi bitirdim lan.
Yok yok. O Toki'den harici sıktı bana.
Oha abi ne yapayım?
Baskın basanındır kardeş. Burada.
Adamın ağzının içine girseydim bırak.
Burada burada burada.
Şimdi tepeye bir molotof atıyorum abi. En tepeye molotof attım.
Lan molotof bana attın kardeş.
Aslında adam bombam vardı ya.
Abi en tepeye attım. İkinci kata kadar geliyor molotof. Ay, hatta en başa kadar geliyor.
Abicim pencereden soktum direkt merdivene düştü bu arada.
Oha oğlum o nasıl bir boltu.
Evet işte merdiven attım ben de.
Kaçmasaydım nacizane şekilde yanacaktım.
Bak şimdi abi hiç basmaya da gerek yok. Adamı direkt öldürüyorum.
Adamsın lan. Ne oldu lan?
Pisluk ya.
<laughs>
Pislik.
<laughs> La sen nereye gidiyorsun? Nereye? Nereye gidiyorsun?
Ya sen nereye gidiyorsun?
Aha önümde fişekler abi.
Biraz.
Bekle geliyorsun.
Help me. <laughs>
Adamların bir de üstüne drop attı.
Devam et.
Sivşelimiz. Gel desen gelirim ama git desen gelirim.
Köprüde mi o? Vallahi köprüde.
Kerem 800 metre kardeşim, sakin oyna biraz.
Yo evlerde durdum ben.
Yalan konuşma Halide, arabanın içindesin.
Evlerde durdum dediğim zaman abi evin içine girdim demedim ki.
Şu an evin içinde durdum.
Kerem Emre adam doğru söylüyor.
Kadın doğru söylüyor ha.
Kadın mı? Sana kadın dedi. İspatla Kerem.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Oyna oyna. Adam nerede? Oo drop.
Drop drop drop.
Biri evet droptalar.
Kerem Emre sen de ateşleyeceksin kardeş.
Okey.
Birinin interneti mi gitti ne oldu?
Aldım arabayı.
O ne la? Keşke almayaydın kanka. Onu oğlum dur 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 dur.
Body'si var. İki body'si var abi.
Ya da devam et, boş ver.
Kanka. Tam zamanında devam ettirdim biliyor musun?
Kanka iyi bak.
Adamın canı yok Emre abi gene çaldı.
Araba geldi.
Patlatacağım kendimi.
Araba nerede lan? Drone lan.
Kanka tepemize geldi büyük mü?
Ya psikopata bak ya.
Ya gene çaldı kilimi ya.
Nerede araba?
Ha burada burada. Önümüzdeki evlerde.
Arkada havai fişek var.
Havai fişek mi? Acil çıkış.
Nerede abi adam?
Çok iyisin.
İçeri bir baygın. Şuraya baygın. Oyna. Kanka canaz. Şurada. İlk binada. Kerem.
Solda var.
ESS var.
Sol mu?
Tam solu vurdu.
Abi sol deyince korktum.
Şunun canı bir. Yukarıda açlayın.
Bekle.
Bomba attım bir tane daha.
MK'nın gücü işte abi.
Bunu öldü herhalde de.
Bir seviye kask.
Evet öldü bunu.
Havadan adam geliyor arkadaşlar.
Sinan neredesin?
Unutma, çıktığın adama dikkat et. Bitmediyse %100 bir kişi daha vardı yanında.
Havadan çağırdılar ya bu adam.
Bu kim o zaman?
Bunlar havaya adam attı.
Ne yapıyor?
Bilmiyorum ki.
İşeyerek gitti lan.
<laughs> Anneni vurma. Vurma abi.
Seni kim vurdu lan?
Ne bileyim.
Kelimi çalanın sonu böyle olur işte abi.
Senin kiline de tüküreyim. Sana da tüküreyim.
O sol sol sol.
Arkadaş şu TRS'yi ver de basayım artık oyun.
Gördüm bu arada.
Yani bir can basıyorum abi şu an.
İzliyorum. Bink.
Hadi bir daha dınk. Ah lan. Kaçtı. Atam. At. Bir tane daha. Bir tane daha.
Dur tamam kanka, yeter bu kadar yeter.
<laughs> Ha gelin. Dınk.
<laughs> O değil de öyle bir saçma yerde şey yapmışlar ki. Konuşlanmışlar ki. Alan dışılar. Kerem beni supportla şu taşta.
Neredeler abi?
İşaretime bakın.
Lan. Ya oğlum nereye support?
<laughs> Kerem çarptı.
İndi aşağı, ne güzel vuracaktım onun da kafasını.
Hadi bir dınk da.
Burak abi ıskaladı.
Ya.
Gösterirsen sıra bende.
Iskalamıyorum ki oğlum ben arabanın lastiklerini deniyorum. Ay.
Iskaladı, göster sıra artık.
Ay.
Bir kurşuna bir kurşun, hadi kardeşim.
Ay. Ananı.
Öldü. Abi sen, benim kendi kilimi çekemedim ya.
Yapabilirsin Burak.
Yapmalısın. Alan dışısın. Ölebilirsin.
Koş Burak koş. Koş Burak koş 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 koş.
Allahu Ekber. Bana bakma.
Neredesin kanka sen?
Oğlum abi Maldivler ölmedi miydi?
Niye bileyim kanka, adam 35 defa ölüyor.
Adam.
35 defa kalkıyor ya.
<laughs>
16 kilim var. 9 kilo ya. <laughs>
Bak abi şimdi bu bomba bir düşecek.
Beni bir atın Allah'ın izniyle beni yollayın ya.
Burası temiz bu arada. Ya git ya, git ya.
Uf, AVM Burak abi alacaksın mı?
Ben sizin yüzünüzden öldüm ya.
Ne? Sen oyna hadi Kerem.
Ama çatıda. Aha.
Ya ben istesem vermez.
<laughs> Çünkü burada da çıktım. <laughs> Bak yardım edeyim dedim. Bak yardımlaşayım dedim.
Aşağıda adamlar sıkıyor.
Oyna. Ağlama.
Arabanın altını görüyorum, baga girdi.
Oyna.
Ha, FPS al geri çık. Tamam.
Ay. Adamın ismi Aya.
Aya, aya, aya.
Aha.
Götür beni aya, aya.
Oha.
Götür beni aya.
Arabanın oradan çıkıyor bak.
Lan! Bunu sen mi vurdun lan? Helal lan sana.
Lan alan dışı.
At oraya kafa bırak.
Canım yok kanka. Oy! Ananı öldüm. Ananı öldüm.
Ananı avradı.
Ölme.
Yapma.
Tamam iyiyim, sıkıntı yok. Selamünaleyküm.
Hadi var kankam.
Nerede Kerem?
Taşta abi sağda.
Bekle abim geliyor.
Abi ben ona vuruş çekecek.
O değil lan, o değil. Vurdum, o değil.
Ha.
Nerede bana söylesene.
Araba durdu. Sağ Toros var ya bir tane.
Tamam gördüm. Oğlum burada kilim var abi, niye çekmiyorsun?
Görmedim ki.
Eldi.
Ya dayı.
Ya!
<laughs> O nasıl bir ses abi?
Araba bir düze geçmiyordu tamam mı? Ya araba bir düze geçmiyordu tamam mı? Habire çabaladı çabaladı. Gittim vurdu. Ağlamak için kendimi zor tutuyorum.
O dedi bir şey diyeyim size.
Söyle bak.
Bak oyunun başında Maldivlere vurduk. Oyunun ortasında Maldivlere vurduk.
<laughs> Maldivler.
Oyunun sonunda gene Maldivlere vurduk.
Erangel'dan Maldivlere.
<laughs>
Hadi bakayım. Ben arabadan niye inemiyorum?
Adamın 500 canı var bu arada.
Ah lan kanka.
Ah lan beni atmadınız ya. Yazıklar olsun. Ben sizden değil miyim lan?
Yorulma dedik ya. Hadi lan oradan teneke.
<laughs>